Herkese selam, herkese merhaba. Bugün bir matematik videosu çekeceğim. Bu videoda 10 ya da 15 nete kadar çıkmak isteyip çıkamayanlar için ve matematiğe karşı ön yargıları olanlar için bir video çekmek istiyorum. Öncelikle matematik temeliniz yoksa matematiğe sıfırdan başlayacaksınız. Beğendiğiniz bir hocanın kitabını alıp o kitaptan çalışabilirsiniz. Benim elimde İlyas Güneş'in bir kitabı var. Bu kitap 2018 yılına ait video ders notları. Eğer temeliniz yoksa bu kitaptan da çalışıp kendinizi ilerletebilirsiniz. Şimdi matematiğe sıfırdan başlayacaklar, hiç temeli olmayanlar için şunu söylemek istiyorum. Temel işlemler, temel kavramlar, tek çift sayılar, asal sayılar, faktöriyel, ardışık sayılar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB, EKOK, rasyonel sayılar, ondalıklı sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanları ayırma, oran orantı. Bu söylediğim tüm konulardan 10 tane soru yapabilirsiniz matematikte. Şimdi bu konular gerçekten düşünüldüğü kadar zor değil. Temel seviye konular ve KPSS sınavında çıkan sorulara baktığımızda da sorular o kadar zor olmuyor. Herkesin yapabileceği temel seviyeye dayanıyor. Konuyu tekrar etmek için öncelikli olarak kitapta basit bir şekilde anlatılmış. Ama siz direkt matematiğe ön yargısı olanlar ve yapamıyorum diyenler için direkt bu şekilde okuyup anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Video ders notları hala geçerliliğini koruyor ve şu anda da çekilmeye devam eden videolar var internette. Ondan da başka hoca da olabilir, elinizde başka kitaplar da olabilir. Bir dinleyip böyle temel düzeye yönelik konu anlatımları var. Burada her şeyi tek tek anlatıyor bize. 4 işlem, işte çıkarma işlemi basite indirilerek anlatılmış. İki sayının işaretleri farklıysa çıkarma işlemi yapılır. Sonucun işareti büyük sayı belirler. Yani tek tek her şeyi anlatmış. Anlattığı şeyleri de tip 1 olarak aşağıda bunu cevaplamış. Daha sonra çözümünü de yapmış. Çözümünü yapmayan sorularda da videolardan takip edip hoca video anlatırken o soruların çözümünü internette yapmış oluyor. Böyle bir kitap alırsanız, ondan takip ederseniz bu söylediğim ilk 10 konuya kadar konuda hiçbir sıkıntınız kalmayacaktır. Zaten bu konular ilköğretim seviyesine, lise seviyesindeki matematikleri gördüğümüz düzeyde olduğu için siz tekrardan bir göz gezdirip aşinalık kazandıktan sonra soruları yapabildiğinizi göreceksiniz. İlyas Hoca'nın bu video defter notunda derste de anlattığı şekilde her şey tek tek anlatılmış ve gerçekten çok basite indirgenerek anlatılmış.
Böyle bir defterle birlikte takip ederseniz eğer sizin için kolaylık sağlayacaktır. Matematiği yapmak istiyorsanız öncelikle temel kavramlarda rakam ne, sayma sayısı, doğal sayısı, tam sayı, irrasyonel sayılar, reel sayılar ne, bunu bir kavramanız gerekiyor. Daha sonra her sorunun tip 1, tip 2, tip 3 diye o konudan hangi sorular çıkabilir, sınavda da hangi sorulara yönelik şeyler sorabilirler. Bunların aşağılarda örnekleri veriliyor. Sınavda da bu sorulardan farklı sorular çıkmıyor. Yine buna benzer sorular çıkıyor. Sadece zorluk seviyesi mesela sayıları büyük verebilir. İşte işlem yapmada zorluk çekebileceğimiz sayılar olabilir. Bunu da siz çalıştıkça, ilerledikçe zaten rahatlıkla o soru bize ne istiyor görebileceksiniz. Ama ilk zaman için birazcık bir zaman kat etmeniz gerekiyor. Örnek soruları gördükçe de inanın ki matematiği yapamıyorum diye bir ön yargıyı kafanızdan kaldıracaksınız ve yapabildiğinizi gördüğünüz anda matematiği daha çok sevmeye başlayacaksınız. Kendinize böyle temel bir tane kitap almalısınız. Ve dershaneye gitmiyorsanız eğer internette videolarını takip edebileceğiniz bir hocanın video ders notu olursa sizin için daha iyi olur. Bu şekilde öncelikle örnek sorularla birlikte konuyu ilerleteceksiniz. Eğer 10 nete kadar yapmak istiyorsanız ilk başta da saydığım bu konulara çalıştığınızda bu konuları maksimum bir aylık bir zamanınızı alacaktır. Ama bir aylık bir zamanda emin olun ki hiç soru kaybetmeyeceksiniz. KPSS'de hiçbir şey yapamıyorum, işte matematikte birazcık bir şeyler yapmak istiyorum derseniz de temel işlemlerden oran orantıya kadar çalıştığınızda yaklaşık 10 tane soruyu KPSS'de çözebilecek seviyeye geleceksiniz. Bazı arkadaşlarımızın da matematik temeli oluyor. Matematik temelini yapabiliyorlar fakat problemlerde sıkıntı çekebiliyorlar. Problem içinde bunlar benim hızlanmamı sağladı. Problemler konu anlatımı, soru bankası ve problemler tamamı çözümlü bir kitap. Öncelikle problemleri çözmek istiyorsanız yukarıda hangi problemi çözmeniz gerektiği anlatılacak. Aşağıda da onun örnekleri olacak olan kitaplara bakarsanız sizin için daha kolaylık sağlayacaktır. Ne demek istiyorum onu da kısaca anlatayım size. Şimdi bu kitabı da İlyas Hoca hazırlamış. Bu kitap ama 2021 yılına ait. Bu kitapta mesela sayı ve kesir problemlerinden tip 1 sorusu. Bu problemlerde verilen ifadeler matematiksel denklem diline dönüştürülür. Bilinmeyen ifadeye ya da soruda sorulan ifade x değeri vererek çözülür. Nasıl yapılacağı yukarıda anlatılıyor. Bir sayının iki fazlası nedir? Bir sayının 3 katı nedir? Tamamen temel seviyeden başlayarak ne yapmanız gerektiğini adım adım anlatıyorlar. Daha sonra öğren diye sorular var. Bu soruları çözdükten sonra da yanda bu soruların birazcık daha zor olanları geliştir kısımları var.
Eğer geliştir kısımlarının sorularını da çözemediyseniz burada da çözümlere ulaşmak istiyorsanız kare kodla birlikte okutup geliştir olan soruların da çözümlerine ulaşabilirsiniz. Ama öğren kısmının sorularına zaten genelde aşağıda çözümleri yer alıyor. Sayı kesir problemleri de değişik değişik örneklerle soru tarzlarına ayrıldığı için bu soru tarzlarında bu kitap hepsini göstermiş. Ve yukarıda da bu soru tarzlarını çözebilmek için nasıl bir taktikle ilerlemeliyiz bunları göstermiş. Bu yönden kitap tek tek her sorunun üzerinde durmuş. Eğer böyle bir kitap düşünüyorsanız gerçekten çok güzel taktikleri var. Birinci, ikinci yolları var. Sıfırdan problemlere ön yargınız varsa ve yapamadığınızı düşünüyorsanız bu şekilde hangi sorular çıkabilir, o sorulara nasıl yaklaşmalıyım tarzında böyle bir kitap almanızı tavsiye ediyorum. Bu kitap zamanla sizin sorulara karşı bakış açınızı ve hızlanmanızı sağlayacaktır. Sayı kesir problemlerinde her soru tarzını gördüğünüz için sadece artık önünüze çıkan sorular sayıların değiştirilmesinden ibaret olacaktır. Zaten mantık olarak genelde aynı sorular yer alacaktır. Sayı kesir problemleri böyleydi. İşçi problemlerinde de tip 1'den başlamış. Nasıl sorular çıkabilir demiş. İşçi problemlerinde en önemli mesele verilen zamanı işe çevirmektir. Yani bir işçinin bir saatte, bir günde ya da belirli bir zamanda işin ne kadarını yapacağını bilmektir. Böyle soruları yaparken taktik 1, taktik 2, taktik 3 bu tarz taktiklerden gidebilirsiniz demiş. Daha sonra verdiği taktiklere göre örnek sorular göstermiş bize. Geliştirme kısmını size bırakıyor. Bu geliştir kısmında sorular bir tık daha zor oluyor. Ama yine bu soruların cevabını da bulamıyorsanız dediğim gibi kare kod okutarak tekrar uygulamadan bu soruların cevaplarını bulabiliyorsunuz. Bu şekilde işçi problemleri genelde 4 farklı tarz soruları var diye tip 4'te bitirmiş. Daha sonra hazırım testi var. Bu testleri de çözüp kendinizin hazır olup olmadığına bakabilirsiniz. Testler ilk başta kolaylaşıyor. Daha sonra hazırım 4 testinde bir tık daha zorlaşıyor. Her problem tarzını hangi tarz sorular çıkabilir diye tek tek ayrıntılarıyla göstermiş. Böyle bir kitaptan çalışmanızı niye öneriyorum? Hem yukarıda nasıl ilerleyeceğinizi gösterir hem de aşağıda ne çözeceğinize dair örnek sorular yer verdiği için "Aa, ben burada ne yapmalıyım" diye bir sıkıntıya düşmüyorsunuz. Bu açıdan güzel bir kitap. Böyle bir kitap çözdükten sonra ilerlemek için de bu da tamamı çözümlü bir kitap Şenol Hoca'nın. Orta ve üzeri ama hiç seviyesi olmayanlar için Çıtır Çerez Problemler diye kitabı var bunun. Onu da çözebilirsiniz. Buradaki mantık sayı problemlerinden test 1'de 6 tane soru var. Bu 6 tane sorunun arkasında 6 sorunun da cevabı var. Yine her sayfada mesela burada 5 tane soru varmış. Burada da 5 tane sorunun cevabı var. Bu diğeri gibi taktiklere yer vermiyor. Hani böyle tek tek ayrıntılı ayrıntılı anlatmıyor. Ama hangi sorular çıkabilir testlerde gösteriyor ve arkada aslında cevap çözümleri yapılırken detayları çok güzel vermiş bu da. Böyle bir kitapta daha çok geliştirme açısından kullanabilirsiniz. Bunları da kullandıktan sonra artık herkesin çözdüğü genel test problemlerine karışık testlerle birlikte kendinizi deneyerek ilerleyebilirsiniz. Daha sonra da tabii ki kendimizi geliştirmek için unutmamalıyız ki alan testleri çözmeliyiz. Problemlere dair alan testleri olacaktır mutlaka. Onları da çözerek, bol soru çözerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Size tavsiyem problemlerde ilerlemek ve hızlanmak istiyorsanız bu şekilde ilerlerseniz eğer faydasını göreceksinizdir. Tabii ki birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Hani birden hemen hızlanıp her soruyu çözebilecek kıvama gelemiyoruz. Ama zamanla maksimum bir aylık bir zaman sonunda gerçekten tüm soruları olmasa da %70'ini çözebileceksiniz. Ve çözdükçe de zaten güveniniz gelecektir. İsterseniz böyle bu tarz benim gösterdiğim bu kitaplardan çalışabilirsiniz. Bu sizin matematikte ilerlemenizi ve seviyenizin yükselmesini sağlayacaktır. Ya da sizin sevdiğiniz, takip ettiğiniz hocalardan da ilerleyebilirsiniz. Önemli olan sadece videoda vermek istediğim püf noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. İnşallah matematikte istediğiniz seviyeye ve istediğiniz netlere gelebilirsiniz. Benim anlatmak istediklerim, söylemek istediklerim bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.